Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Günaydın. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüter de solmayacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çevreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonra yer hakkıdır, hakka tapma milletimin istiklal. Yanlış ama neyse, evet. Her hafta mutlaka e, birkaç okul ziyaret ediyorduk. Ya bu benim e, insani olarak yapmayı düşündüğüm bir şey. E, sürekli yapıyoruz. Yaptığımız her işi istişareyle, arkadaşlarla, ilgili arkadaşlarla konuşarak çözmeye çalışıyoruz. E, birlikte hareket etmedikten sonra bir sonuç elde edemeyeceğimize inanıyorum. E, bu iş yapma tarzı. E, şimdi de öyle başladık. İnşallah öyle devam eder. Öğretmenlerle istişarelerimizi kurumsal hale getireceğiz arkadaşlar. E, şöyle bir düşüncem var. Her ay e, iki hafta sonu, işte her ayın ilk cumartesi olabilir, ilk pazar olabilir. Öğretmenlerle buluşma günü yapalım istiyorum. Bakanlıkta, konferans salonumuzda açık kapı öğretmen arkadaşlarımızdan vakti olanlar gelsin, sohbet edelim, değerlendirme yapalım diye bir şey. Yani buna bir e, isim vermedik ama öğretmenlerle istişare günü, öğretmenler gününü e, bir, bir gün olmaktan çıkarıyoruz vesaire gibi şeyler söyleyebiliriz. Bundan sonra bütün işlerimizi öğretmen arkadaşlarımızla yürüteceğiz ve öğretmen arkadaşlarımızla gerçekten çok daha yakın çalışacağız. Ben bunu e, çok istiyorum. Bu tür şeyler bizi zenginleştirecek, daha doğru ve daha güzel şeyler yapmamızı sağlayacak. O yüzden öğretmen arkadaşlarla istişareye, beraber yol yürümeye devam edeceğiz.
Şimdi eğer bir hayaliniz varsa, Türkiye yüzyılı inşa edecekseniz eğer, e, bunu ancak gelecek kuşakları bu bilinçle, bu şuurla, bu hayale sahip çıkacak şekilde eğiterek yürütebilirsiniz. E onu kim yapacak? Onu da bu arkadaşlar yapacak. İşte hep beraber yapacağız. O yüzden böyle devam edeceğiz inşallah. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun. Arkadaşlar.